İyi bakayım. Şimdi sadece çocukların psikolojisi için ya lidokain bıraktık oraya gibisinden. Herhangi bir ağrısı söz konusu değil. Nereden istiyoruz? Böyle bir otuz senelik, kırk senelik. Duchenne musküler distrofisi kas güçsüzlüğüyle belirlenen ve iki buçuk yaş üç yaşlar arasında başlayan bir e, kas hastalığıdır. Bu hastalıkta distrofin proteini sağlıklı bir şekilde üretilmez. Distrofin proteinini kodlayan yetmiş dokuz tane egzon bulunmaktadır ve genellikle hastalarımızda bunun bir tanesi veya farklı kombinasyonlarla egzonlar kaybolur. Biz şu an elli ikinci egzon üzerinde bir çalışma yürütmekteyiz, bir genetik tedavi yürütmekteyiz ve bunun için de Türkiye D M D Derneği ile irtibata geçtik ve buradan hastalarımız gönüllü bir şekilde bize destek vereceklerini beyan ettiler ve bugün itibariyle biz hastalarımızdan çok ufak bir miktarda bize hücre bağışında bulundular. Bu hücre bağışıyla beraber biz e, hücreleri laboratuvar ortamımızda çoğaltacağız ve gen transferimizi bu hücrelerde deneyeceğiz ve deneme sonucumuzda e, distrofin proteinin üretilme yöntemlerini araştırmada bulunacağız. E, dilerim ki bu çalışma sonuçları pozitif olur ve e, biz distrofin proteinini üretebiliriz. E, ürettiğimiz takdirde de bunun gerekli mecralarda e, faz çalışmalarını ve daha ileri Sağlık Bakanlığı'nın e, bünyesi altında, denetimi altında e, ileri faz çalışmalarını yapmak için imkan buluruz.
D M D kas hastası oğlum. Hayattan umut kesilmez diyerek yola çıktık. Yani umut kesilmez, umutumuz var. Diş eti ve saç örneği alınmak üzere misafir olarak geldik.
yedi defa kök hücre nakli yaptırdık. Olmadı. Allah'tan ümit kesilmez. Bilmiyorum, bu, bu sefer yani daha ümitliyim.
Şimdi bu işlemelerde Ar-Ge çalışması aslında bir yerden başlamak gerekiyor illa ki. Eğer bir yerden başlamazsanız işte çalışmaları da ciddi güzel şeyler yaptılar, yapıyorlar. Ama sonuçta bir yerden başlamak, bir taş koymak, atmak gerekiyor.